Savunma sanayi ve teknoloji denince akla gelen ilk isimlerden biri olan ASELSAN, 2025 yılının ilk 9 ayında adeta gücüne güç katmış. Finansal ve operasyonel olarak çok sağlam bir büyüme performansı sergilemişler. Burada dikkat çeken en önemli detay, açıklanan rakamların enflasyon muhasebesi uygulanmış olması. Yani yüksek enflasyonun etkisinden arındırılmış, gerçek, reel bir büyümeden bahsediyoruz. Şirketin hasılatı geçen yılın aynı dönemine göre reel olarak %12,3 artarak 90,9 milyar Türk lirasına ulaşmış. Bu yükselişin arkasındaki itici güç ise ihracat odaklı büyüme stratejisi ve yerli savunma teknolojilerindeki lider konumları. ASELSAN yılın ilk 9 ayında tam 5,7 milyar dolar değerinde yeni sözleşme imzalamış. Bu rakam geçen yılın aynı dönemine göre %171'lik muazzam bir artış demek. Daha da önemlisi şirketin bakiye siparişleri. Bu şirketin sipariş defteri demek. Yani bu kadar iş aldık, bunları önümüzdeki dönemde yapıp teslim edeceğiz dedikleri rakam. Bakiye siparişleri de %42 artışla 17,9 milyar dolara fırlamış. Bu şirketin önümüzdeki birkaç yılının dolu olduğunu, iş sıkıntısı çekmeyeceğini gösteren çok güçlü bir gösterge. Bu dönemde özellikle radar, elektrooptik, güvenlik ve haberleşme sistemlerinin teslimatları öne çıkmış. Operasyonel verimlilik de karlılığa yansımış. ASELSAN FAVÖK marjını %25 seviyesine yükseltmeyi başarmış. FAVÖK tutarı da 22,7 milyar Türk lirasına ulaşarak bir önceki yıla göre reel olarak %18 artış göstermiş. Peki bu büyüme ve karlılık nereden geliyor? Cevabı basit. Araştırma geliştirme yani ARGE. Şirket ARGE harcamalarını geçen yıla oranla %40 gibi ciddi bir oranda artırarak 925 milyon dolar seviyesine taşımış. Bu para mevcut ürünleri iyileştirmekten çok geleceğin teknolojilerini geliştirmek için harcanıyor. Aynı dönemde seri üretim altyapısına yapılan yatırımlarsa iki katına çıkarak 200 milyon dolara ulaşmış. Yani bir yandan yeni teknolojiler geliştiriliyor, bir yandan da bu geliştirdiğimiz ürünleri hızlı ve verimli bir şekilde nasıl üretiriz diye fabrika altyapısı güçlendiriliyor. Teknoloji yatırımlarının merkezinde ise çelik kubbe bileşenleri, yeni nesil radar sistemleri ve yapay zeka destekli savunma çözümleri yer alıyor. Yeni tesislerin devreye girmesiyle ASELSAN'ın küresel pazardaki etkisi daha da artacak gibi görünüyor. İhracat rakamları da bu durumu destekliyor. 9 ayda imzalanan ihracat sözleşmeleri 1,45 milyar dolara ulaşmış. Bu da %171'lik rekor bir artış anlamına geliyor. Tabii bu kadar büyük işler yaparken şirketin finansal sağlığı da çok önemli. ASELSAN'ın finansal borçları 2025 Eylül ayı itibarıyla bir önceki yıla kıyasla %14 azalmış.
Finansal borçların toplam varlıklar içindeki payı da %15,7'den %11,8'e gerilemiş. Yani şirket varlıklarına göre daha az borçlu hale gelmiş. Ticari borçlarda, yani tedarikçilerine olan borçlarda da %13'lük bir azalma var. Teknik ama önemli bir gösterge olan net borç bölü FAVÖK oranı ise 0,57'ye düşmüş. Bunu basitçe şöyle açıklayabiliriz. Şirket, yarattığı faaliyet karıyla FAVÖK'le tüm net borcunu yarım yıldan biraz fazla bir sürede ödeyebilecek bir güce kavuşmuş. Bu finansal olarak çok sağlam bir duruş demek. Nakit akışında da belirgin bir iyileşme kaydedilmiş. ASELSAN Genel Müdürü Ahmet Akyol da Aselsanext adını verdikleri bir program sayesinde hem finansal hem de operasyonel verimlilikte ciddi gelişme kaydettiklerini belirtmiş. Ciro, karlılık ve nakit akışında güçlü bir iyileşme sağladıklarını vurgulamış. Şirket, yeni nesil radarlar, elektrooptik sistemler ve hava savunma projeleriyle küresel ölçekte dikkat çekmeye devam ediyor. Oğulbey Teknoloji Üssü yatırımıyla ve çelik kubbe teslimatlarıyla 2025 yılı ASELSAN'ın tarihinde önemli bir dönüm noktası olmuş. Yüksek teknoloji üretimi ve nitelikli istihdamla Türkiye'nin savunma gücünü artıran ASELSAN, bu rakamlara bakılırsa geleceğe epey güvenle ilerliyor.